3-3,5 metre derinliğinde yolun altında bir menfez var. Cihazımızla 1.20'ye 1.20 başlığımız var. Ultrason canlı görüntü çekeceğiz. Yol bu.
Gel bakın. Devam et. Tamam, dön yeri. Müthiş. Gel oradan. Evet, tam menfezin üstündesin. Şu anda çıktı.
3-3,5 metre derinliğinde menfez. Bunun görüntüsünü çektik. 1.20'ye 1.20 başlığımız. Pulse cihazımız. Manuel, live scan, bir de ultrason çekimi var. 3 modda da çekim yapabilirsiniz. Şimdi bir de manuel çekimini yapayım.